Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Merhabalar, bugün bir Aralık Pazar. Analizi altında başlamak istiyorum. Altın üçüncü dalgayı oluşturdu. Aşağı doğru bir dalga yaptı. Bu dalganın tam adını koyamadık. Ondan sonra bir yukarı hamle yaptıktan sonra videoda bunu belirtmiştim. Bu bir itki dalgası mı yoksa bir düzeltme dalgası mı? Tam olarak bunu söylemek imkansız. Teknik olarak iki bin beş yüze kadar düzeltmenin devam etmesini, yani bunun bir A dalgası olmasını bekliyorum. Ancak jeopolitik gelişmeler bunu, bu düşüşü, bu düzeltmeyi sınırlandırıp altına beşinci dalgayı yukarıya başlatabilir. Yani bunlardan bir tanesi bu hafta sonu gerçekleşti. H T Ş'nin Halep'i ele geçirmesi. Burada Orta Doğu'da yeni bir e, alev, ateş yakabilir. Başka ülkeler eğer bu olaya karışmaya başlarsa altın buradan güç alarak beşinci dalgayı oluşturabilir. on dokuz Aralık'ta da boş toplantısı var. O aslında altına yarayacak bir şey değil çünkü e, Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırması gündeme gelmeye başladı. Geçen sefer bu gündeme geldiğinde bütün enstrümanlardan çıkış, güvenli liman olarak Amerikan tahvillerine bir yönelim vardı. Altından da çıkış olmuştu ve altında düşüş olmuştu. Yine aynı şey olabilir. Bu olaylar ışığında altına teknik olarak baktığımızda A dalgasının geri alımının Fibonacci olarak yetmiş altı sekize kadar neredeyse çıktığı, yetmiş dört altıda sonlandığı gözüküyor. Buradan bir aşağı gelme ihtimali bana göre zaten bir oraya price action olarak da bir küçük direnç atmışım. Ee, oradan aşağı gelme ihtimali bana göre fazla. Bunu tabi pazartesi günü Halep'teki olaya e, piyasanın tepkisiyle netleştirebileceğim büyük bir ihtimalle. Zaten boş ihtimali ve Trump altını daha aşağı doğru sürükleyecektir. O beklediğim iki bin beş yüzler ihtimali bence daha fazla gözüküyor. Şimdilik bundan sonra bizim ülkemizin jeopolitik konumunu düşünerek her düşüşte o e, aldığım, almak için planladığım beş birim altını T L ile alacağım beş birim altını daha yukarıya çıkartıyorum. Fiziki mümkün olduğunca bundan sonra her düşüşte hiç size oran vermeden, söylemeden artırmaya devam edeceğim. Bundan sonra fiziki gerçekten candır diyorum. Altında anlatacaklarım bu kadar. Yani özetleyeyim. Teknik olarak aşağı bekliyorum. Bunu netleştirmek için pazartesi günü, salı günü bu Halep olayının nasıl bir cevap vereceğini, piyasalarda nasıl bir sonuç bulacağını görmek istiyorum. Gümüşe baktığımızda gümüş de benzer hareketlerini yaptı. Aynı altın gibi bir düzeltme başlattı. Bu düzeltme bu düzeltme büyük bir ihtimalle şurada bir W dalgası ya da A dalgası olarak noktalandı. Buradan gümüşte altından farklı olarak biraz daha yukarı hareket varmış gözüküyor. Yani sanki yukarı bir çıkacak ve yine otuz bir buçuk ya da otuz iki civarlarından aşağıya bir dalga başlatabilir diye düşündürüyor ama burada bence çok net gözükmüyor. Altın bu konuda sanki şu aralar daha net gözüküyor. Bu yüzden e, gümüşte kısa vadeli işlemler ya da vadeli piyasalarda işlemler yapmayacağım. Bekleyeceğim biraz. Pazartesiyi bir görmek istiyorum. Pazartesi davranışlarına göre altın ve gümüşü karşılaştırarak işlemlere başlamak istiyorum. Ama dediğim gibi altında her düşüş olduğunda mutlaka fiziki olarak altını arttıracağım. Bu kadar net. Altın ve gümüşte bahsedeceklerim bu kadar. Bugün ayrıca bir de kripto paralardan, Bitcoin ve Ethereum'dan, Ether'den bahsetmek istiyorum. Kapitalist dünyada aslında iki tane güç var. Bir tanesi askeri güç, diğeri ise finansal güç. Yani Amerikan dolarının güçlü olmasına sebep sadece Amerika'nın silahlı kuvvetlerinin güçlü olup tüm dünyaya hükmetmeye çalışması değil. Aynı zamanda doların da rezerv para olabilecek büyüklükte olması ve benimsenmesi. Ya bu noktada baktığımızda doların karşısındaki en büyük rakip altın. Altını yukarı çıkartmamak için hatta gümüşü birçok Amerikan bankası spekülasyonlar yapmaya devam ediyor hala. Amerikan seansları açıldığında genelde altını daha düşürmek için çabalıyorlar. Böyle birçok çalışma var. Sadece Amerikan seansları baz alındığında altın bin dolarlardan aşağıda. Ama Asya seansları baz alındığında belki beş altı bin, belki on bin dolarlarda. E şimdi bu noktada E, sadece altınla e, birikimlerimizi arttırmaya çalışmıyorum. Çok az olsa da, çok yüklü değil, borsaya çok az olsa da kriptolara zaman zaman girip çıkıyorum. Yine kriptolarda bazı fırsatlar var. Bu niye, niye düşündüm? Çünkü Amerikan devletinin altına karşı savaşında bundan sonra Trump'la beraber en önemli olaylardan bir tanesi de farklı bir enstrümanın altın kadar piyasa değerinin artması. Şu anda Bitcoin gümüşün piyasa değerini, dünyadaki piyasa değerini geçmiş durumda. Bu altına karşılık gelecek bir büyüklük değil. Bu yüzden Bitcoin'in artmaya devam edeceğini, kriptoların, bazı seçilmiş kriptoların artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin'e teknik olarak baktığımda zaten üçüncü dalganın oluştuğunu, birinci dalganın bittiğini ve üçüncü dalganın üçüncü dalgasının oluştuğunu, bunun da üçüncü dalganın yaklaşık yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi ikide biteceğini düşünüyorum. Bu noktaya kadar çıkmasını Bitcoin'in bekliyorum. Bitcoin'in buraya çıkması, onun piyasa değerinin altınla yarışmasını sağlayacak kadar büyük değil. Yani altınla yarışmasını sağlayacak kadar büyük olması için Bitcoin'in altı yüz bin, yedi yüz bin lira çıkması gerek. Bunu da dört beş yıl içinde olacağını söyleyen bazı araştırmacılar var. Analistler var. Bir şey demiyorum, o konuda bir yorumum yok. Ancak Bitcoin'in yanına Ether'i ya da başka bazı DeFi'leri alıp bir büyük bir piyasa, yani dünyadaki en büyük piyasa Amerikan tahvilleri, sonra Amerikan borsası geliyor, ondan sonra altın geliyor. Ve bu piyasalardan çıkacak paraların, çıkabilecek paraların altına değil de başka enstrümanlara gitmesini sağlamak istiyorlar. Bunun en güzel örneği merkeziyetçi olmayan bir sistemi, piyasayı tamamen merkeziyetçi hale getirmekle başladılar. İşte E T F'lerin çıkması, opsiyonların devam etmesi, birçok başka altcoin'in E T F için başvurması, bunlar hepsi bu amacın en büyük göstergesi. Bu noktada böyle bir e, fırsat varken pay almayı ben de düşünüyorum. Girişler yaptım zaten daha önce yabancı firmalarda ve yerli firmalarda hesaplarım vardı. Zaman zaman girip çıkıyordum. Şimdi yine giriş yaptım. Bitcoin'de her iki yönlü, Ether'de her iki yönlü işlem yapıyorum.
E, bu işlemlerimi de mutlaka X platformundan bildiriyorum. Ayın yirmi beşinde yazmışım Ether almayı, biriktirmeye başladığımı. Daha sonra Ether biriktirmekten yirmi dokuzunda vazgeçtiğimi ve işlemlerimi yazıyorum. Şimdi e, Bitcoin'e baktığımızda üçüncü dalga oluştu. Ama bu hangi üçüncü dalga? Ana dalganın büyük bir dalgasının üçüncü dalgası değil. Üçüncü dalganın üçüncü dalgası oluştu ve buradan bir yukarıya hamleyle yüz yirmi iki bine kadar çıkmasını dediğim gibi bekliyorum. Tabii şu noktada bir direnç var. Buradan bir aşağı düzeltme ihtimal dahilinde şu anda o düzeltmenin olası yerini bekliyorum. Hatta satıştaydım. Küçük bir karla birçoğunu kapadım. Bitcoin hepsini kapadım. Ether'i kapamadım, ya azaltmıştım. Şimdi buradan seksen dokuz bin doksan bine kadar bir geri çekilmenin olasılığı fazla. Onu bekliyorum. Oralardan yavaş yavaş alışlar yapacağım. Aldığım şeyi, e, alışlarımı da yaklaşık Grift Trade ile yüz yirmi iki bine kadar, yani alsatlarla yüz yirmi iki bine kadar tutmayı düşünüyorum. Tabi burayı kırmaması ve buradan bir dönüş yapması önemli. Bunu da almaya başladığım X platformunda stop loss'umu, T P'sini X platformunda mutlaka e, bahsediyorum. Oradan takip edebilirsiniz. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ha, borsaya, borsayı B I S T'i konuşmadık. B I S T, B I S T hakkında bir şeyler söyleyebilirim. Hala B I S T'te bir düzeltme çıkışının olduğunu düşünüyorum. Biraz daha taşların yerine oturması gerektiğini düşündüğüm için çok nadir işlemler yapıyordum vadeli piyasada, V I O P'ta. Ama şimdi artık onu da neredeyse yapmıyorum. Çünkü zamanım ona yetmiyor. Ancak birkaç hisseyi, üç tane hissem var. Onları mümkün olduğunca hafta sonu, akşam üzerleri zamanım oldukça takip ediyorum. Onu da, onlar da eğer bir alış yaparsam, biriktirmeye başlarsam mutlaka X platformundan güncel olarak bildireceğim. Zamanım yetmiyor ancak videoları hafta sonu yapabiliyorum. O yüzden X platformunu takip edin diyorum. Başka bir amacı yok. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle güzel, mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.